Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 26 Kasım Çarşamba günü bugün. Açtım fincanınızı. Evet, büyük bir toplu paranız geliyor sizin. Bu paradan sonra hayatınıza bir yön vereceksiniz. Yeni bir hayat, yeni bir şehir ya da yeni bir eve doğru taşınacaksınız. Kurtulduğunuza şükrediyorsunuz birilerinden. Sizi çok yıpratmışlar, çok üzmüşler. Kurtulduğunuza şükredeceksiniz. Bir kişi haricinde çok fazla böyle düşünmüyorsunuz kimseyi. Bu sevdiğiniz falan değil, eşiniz değil. Yani ya kardeşiniz, ya abiniz, ya ablanız. Yani bir kişiyi sadece düşünüyorsunuz. Bir tek sevdiğiniz kişi o. Değer verdiğiniz, yağdırdığınız, maddiyattan maddi olarak kesenin ağzını açtığınız kişi sadece o. Zarar görmediğiniz kişi. Değer vermeye de devam edeceksiniz. Öbür günler sizin için çok önemli değil. Her şeyin bedelini tek tek ödemişsiniz. Sallantıda kalmış, netleşmemiş bir şeyleriniz var. Kafanız çok yorulmuş. Saçınızı başınızı yaptırıp özel bir yere doğru gidiyorsunuz. Sizin için demek ki özel bir yer, düğün mü, nişan mı, toplantı mı ya da farklı bir yer mi gideceksiniz. Çok para çıkıyor cebinizden. Çok para çıkıyor, çok böyle geriliyorsunuz. Bütün kapılarınızı kapatmışsınız iş yaptığınız kişilere. Nankörlük yapmışlar birazcık size karşı. Sizin aile dostlarınızdan biri çok beğeniyor sizi ama söylemesi mümkün değil. Yani bir şeylerin ortaya konup da konuşulması mümkün değil. Yani ya yaş farkı var ya bir şey olduğundan dolayı. Ya da iş yapıyorsunuz, işler kesilir ya da farklı konular farklı yerlere gelir diye.
Tam 3 tane harf yan yana çıkmış. K, A, M. Bu kişiyle çok uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız. İşi bırakmasını söylüyorsunuz karşınızdaki kişiye. Ne aldığını biliyor ne verdiğini biliyor. Yani sattığı şeylerde zarar ediyor. Satıyor ama karı yok ya da. Yani ticaretten çekilmesini isteyeceksiniz ya da elden bir şey sattığı için de olabilir bu. İş yeri yok gibi gözüküyor. Kenara çekilmesini söyleyeceksiniz. Çünkü kazanç yok. Ya da başaramıyor, beceremiyor. Artık eskisi gibi hırslı değilsiniz. Eşiniz bakıyor eve. Kenara çekilmişsiniz. Ne çalışıyorsunuz ne de başka bir şeylerde gayret ediyorsunuz. Hiçbir şekilde bir şey yapmak istemiyorsunuz artık. Çok fazla söylenenlere inanmıyorsunuz. Hep aynı şeyleri dinlediğiniz için de belki sözler, vaatler yerine gelmediği için de karşınızdaki kişilere güveniniz bitmiş sizin. En büyük hakkınızı da sizin kendi kan bağınızda olan kişiler yemiş. Ama para olarak, ama miras olarak, ama bir imza verdiniz artık her nasıl olduysa sizin hakkınız onlara çok geçmiş. Moralinizi bozmuşlar biraz sizin. Sizin canınızı sıkıp birazcık moralinizi bozmuşlar. Yazıp yazıp siliyor, yazıp yazıp siliyor mesajları. Size gönderecek bir mesajı var. Ama bugün gönderemezse yarın gönderecek. Yazıp yazıp siliyor. Çünkü göndermese hiç rahat etmeyecek onu.
Çözülmeyen bir rahatsızlıklarınız var sizin. Bir türlü çözülmüyor. Sanki böyle sizin için önemli bir şeyleri söyleyeceksiniz karşınızdaki kişiye. Sessiz bir bekleyiş var hanenizin içinde. Yani ne siz bir şey yapabiliyorsunuz, ne karşınızdaki kişiler bir şey yapabiliyor, maddi manevi. Hızlanışlar olacak artık. Yeni bir iş imkanı doğacak size. Elinizi bile sürmeden para kazanmaya başlayacaksınız. Yani öyle bir iş kuracaksınız ya da. 3 ayrı haneden herkes yola çıkacak, bir hanede buluşacaksınız. Sizin dediklerinizi yapmamak için inatlaşan biri var karşınızda. Doğru da olsa inatlaşıyor ve sizin dediğinizi yapmıyor. Mecburiyetten birilerinin yüzünü görüyorsunuz ama istemiyorsunuz, yani ne görmek ne de bir yerlerde oturmak ne de sohbet etmek istemiyorsunuz. Mecburiyetten görüşüyorsunuz. Unutkanlıklarınız çok fazla. Çok fazla unutkanlığınız var. Ö harfiyle isminde, soy isminde Ö harfi olan biriyle uzun uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız.
Sizin hırslarınızı çok iyi tanıyorlar karşınızdaki kişiler. Yani bir şey olmadığı zaman gergin oluyorsunuz. Yani strese giriyorsunuz. Ama bunları etrafınızdaki kişilere yansıtıyorsunuz. Ve onlar sizin ne yapmaya çalıştığınızı, beklentilerinizin ne olduğunu anlıyor aslında. Bu evliliği hırs haline getirmiş bir bayan yüzü çıktı. 3 yılını 4 yılını vermiş. Kimi diyor bu iş olur, kimi olmaz. Bu iş olsa da biter. Yani o nikahı kıydırmak için sabırla bekliyor. Yani zaten ciddiye gidecek bir şey ama konuşulmuş şeyler var. Birazcık düşmanlar çatlamış olacak etrafındaki kişiler. Evlendikten sonra o imzalar atılacak. Evlenemeyecekler diye düşünen kişiler birazcık çatlayacak. Çok beklemiş, çok sabretmiş. Ömür boyu da götürmeyi de planlıyor. Çok kızıyorsunuz bir erkeğe. Yanlış bir şeyler yaptığı için. Kendini ateşe attığı için, yanlış işlerin içinde olduğu için, yanlış harcamalar yaptığı için ya da yanlış işler kurup iflas ettiği için. Yani çok kızıyorsunuz. Mantıklı bir şeyler yapmadığı için çok kızgınsınız. Elinizden bir arabaları çıkartacaksınız. Kamyon, araba, büyük araç, küçük araç. Farklı işlere doğru ilerliyorsunuz. Hırslarınızı artık bir kenara atmışsınız siz. Eskisi gibi hırslı değilsiniz. Ya da bir şeyleri garantilediğiniz için. Malı, mülkü, parayı, işinizi her neyse. Yok halinizde gene bir şeylere yetişmeye çalışıyorsunuz. Etrafınızdaki kişilere. Maddi, manevi. Sizi U harfi çok germiş. Çok gerilmişsiniz, çok sinirlenmişsiniz ama bir şey de dememişsiniz. U harfi.
Misafirleri kabul etmeyeceksiniz. Bu misafirler size her yıl gelen misafirler ve size cebinize zarar veren misafirler. Sizin üstünüze yıkılmaya gelen misafirler. Maddi manevi her yıl her yıl her yıl sizdeler. Artık onun önünü kapatacaksınız. Ya da belirli bir sürede bulunduğunuz yerden uzaklaşacaksınız. Artık canınıza tak etmiş. Davet yok. Sürekli gelme olayları var size doğru. Size doğru. Yani masraf. Sizin cebinize masraf. Ondan fazla, belki 20'den fazla hep aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Artık o tavizi vermeyeceksiniz. Aslında belki parasında bile değilsiniz. Yani bu bir nezaketen bir davet edilmek istiyorsunuz belki, o da yok. O yüzden belki de buna gerildiğiniz için. Hakkınızı çatır çatır alacaksınız. Hem elinizde bir kağıt var hem de bir para girecek cebinize. Bu tazminatınız ya da farklı bir şeyler de olabilir. Artık eskisi gibi duygusal değilsiniz. Hiçbir şeyden etkilenmiyorsunuz. Aşka yoğunlaşırsa, burada bir genç yüz çıkmış. Aşka yoğunlaşırsa kariyeri geride kalacak. Bu aşk hikayesi de yarım kalacak. Çünkü güçsüz kişiyi hiç kimse kolay kolay sevmez ve ayrımcılıkların içine düşer veya güçsüz, kanatsız, kolsuz, kanatsız kalır ve olduğu yerde de saymaya devam eder. Yani bir yerde mutlaka oluyor gibi olsa da bazı şeyler hem aile tarafından hem eş tarafından hem sevgili tarafından bir köşeye mutlaka bir gün atılacaktır. Aşkı seçerse. Ama kariyere odaklanıp ondan sonra aşkı seçerse daha iyi olacak. İlk önce işi garantileme, sonra aşkı. Daha iyi olacak şeyler. Hem kendine özgüveni artacak hem de saygı duyulacak. Sanki böyle ufak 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 bir paraları biriktireceksiniz kenara. Ufak ufak paraları biriktiriyorsunuz.
Anlamaya çalıştığınız birileri var karşınızda. Ne yapmaya çalıştığını, neden bunalıma girdiğini düşünüyorsunuz ama siz farklı düşünüyorsunuz, o farklı düşünüyor. Bir boşluğa düşmek, ayrılık sizin çok zorunuza gitmiş, kaldıramamışsınız. Ayrılıktan sonra bir yıkıntı olmuş sizin için. Özel bir tekerlekli bir şeyler yaptıracaksınız siz. Kare. Hazır alınma bir şey değil bu. Tekerlekli bir şey yaptıracaksınız. Almak istediğiniz çok acil 2-3 parça bir şeyler olacak. Onları da alacaksınız. Şu anda idare ediyorsunuz. Sizden başka hanenize bakan kişi yok. Ama zorlanıyorsunuz da bütün sorumluluk sizin üstünüzde. Bir düşüneyim diyeceğiniz teklifler alacaksınız. Bir ayakkabı gibi bir şey çıkmış, kıyafet, bir alışverişe çıkacaksınız. Ayakkabıdır, kıyafettir, bir şeyler alacaksınız. Borcunun yerine size böyle bir arabayı teklif edecek. Helalleşelim diye. Anahtarı uzatıyor biri size. Ya satayım al parasını ya da anahtarı uzatacak arabayı al diye. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.